Herkese yepyeni bir ETS2 videosundan selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bazı gizli yollar var. West Balkan haritasında. Saraybosna'dayım şu anda. Gördüğünüz gibi yan ekranda da, ekranın sağında da harita mevcut. Oradan biraz hem sizlere göstermiş olurum girilip girilmeyen yerleri. Mesela şurada burayı görmüşsünüzdür. Burada gizli yolu keşfettim ben daha önceden. Şimdi sırada burada hem ara sokaklar var hem de bazı gizli yollar var. Onları sizlerle beraber gezeceğiz. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Bu arada yola çıkmadan önce ne yapıyoruz? Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Bu kesin ve net yani, başka yolu yok bunun. Evet. Altımızda Volvo var. Volvo FH 16 750'lik. Arkamızda da tabii ki vazgeçilmez Tırsan Dorse. Bu DLC ile gelmişti biliyorsunuz. Onun için Tırsan Dorse ile beraber yolları keşfedeceğiz. Tabii ki. Evet. Şu anda servisin oradayım. Güzel yollar var burada. Çok beğendim. Daha farklı yerlerde de bulursam tabii ki. Onu da sizler için videosunu çekerim arkadaşlar. Hadi bakalım. Like, beğenileri attıysanız ve abone de olduysanız yola çıkalım artık. Değil mi? Bak arkadaşlar ilk şey burası. Ben bunu bir önceki videoda da çekmişim bu yolu. Bu yol çok dar. Multiplayer'de falan karşılıklı gelirseniz. Şu anda zaten multiplayer'deyim ama karşıdan gelen yok. Gördüğünüz gibi Trucks MP'deyim. Muazzam bir dar yol yapmışlar. Güzel yapmışlar ama burayı.
Buraya kadar. Buradan da sonrası şey yani. Biraz dar yollara girmeye çalışacağız. Yollar boş olduğu için sıkıntı yok. Geçebiliriz. Aniden karşımıza biri çıkarsa Allah yardımcısı olsun o zaman. Başka bir şey demiyorum ona. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Bu arada şunu da söyleyeyim. Discord adresimiz açıklama kısmında mevcut. Oradan da linki vardır. Linke tıklayıp gelebilirsiniz Discord adresimize. Bilginiz olsun. Bak mesela şurası girilebiliyor mu? Oraya bir deneyelim. Ha, gerçi orası şirket. Şirkete gidiyor. Giriliyor oraya. Orası tamam. Burada şurada bir yol var. Bak buradan üst taraftan gelip buradan giriyorsun yola. Bak burada otobüs durağı var. Giriliyor herhalde buraya. Giriliyordur canım. Radar koymuşlar oraya bak. İyi. Buraya burası zaten giriliyor. Şu şekilde göstereyim. Burası benzinlik. Bura benzin çıkışı. Benzinlik çıkışı. Şurada yollar var. Bak dar yollar var burada. Oraya bir deneyelim. Ya ben daha önce çok gezdiğim için sıkıntı yok yani. Birisi geliyor mu yoksa bana mı öyle geldi? Yok gelmiyor, duruyor galiba orada. Neyse. Gelmesin en iyisi. Karşıda inşaat var. Yolda. Oraya girilmiyor tabii ki. Yollar iyi. Yollar güzel, hoşuma gitti. Buradan sağ taraftan düz gidemiyoruz.
Buraya giriş yok. Burada düz gidebiliyoruz. İleriden giriş yapıp aslında oradan çıkabiliriz. Evet. Bak buraya, bu şirkete bariyer bırakmışlar. Bu güzel olmuş bak. Buradan da çıkalım abi. Ben buraları gezdim dediğim gibi. Buradan bu şekilde de gideriz. <clears throat> Sol taraftan devam ki. Gelen yok nasıl olsa. Bakın arkadaşlar, burada bu şekilde yollara girebiliriz aslında. Deneyelim ilk burayı. Bakalım bu nereye çıkıyor. Gidiş yok buradan. Buradan gidelim biz de. Hiç sıkıntı yok. Abiyle abla konuşuyor, sohbet ediyor. Burası süpermarket. İyi. Çarpmadan geldik. Tekrar dönüp geleceğiz orayı. Döndük bu yolu. Evet. Şimdi burada. Buradan giriş yasağı var ama ona rağmen girmeye giriş yokmuş zaten burada. Tamam, devam edelim. Sağ tarafımız dere. Bak buraya deneyebiliriz mesela. Ya da gidip en arkadan deneyelim. En arkadan giriş vardır bir yerlere.
Evet, mesela burası. Oo, baya bir dar. Buradan giriş yok. Adam dans ediyor ya. İyi, biraz kaldırımı kullandık ama olsun. Bir şey olmaz. Şimdi abi. <clears throat> Buradan ne yazıyordu orada? Döner. He, kebapçı burası. Hadi bakalım. İyi, buradan yırttık. Sanki kimse yok. Oraya dönüp işte her yere dönülmez. Dayıoğlu. Buradan gidelim o zaman. Buradan girelim. Buradan geçiş var mı? Yok. Sağdan geçeceğiz o zaman. Dur abi. Burası biraz sakıncalı oldu. Dorseyi takmadan. Burası da süpermarket. Burası şehir merkezi işte. Karşıda geçiş var mı? Yok. Karşıdan geçiş yok. Ben bu yolları bir yerden hatırladım. Bir aralar Paris modu vardı. Orada da baya bir dar yollar vardı. Biliyorsunuz. Orada da muazzam dar yollar vardı yani.
Buraya giriş yok. Tamam. Buraya giriş var mı? Buraya var. Ha, yokmuş. Pardon. Bakın bu ara burası çok güzel olmuş ya. Cidden burayı çok güzel yapmışlar. Bakın buradan da giriş yapalım. Sağ tarafta yol yok herhalde. Yok. Giriş yok. Normalde burası da park. Araçlar falan oluyor ama. Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi bir sıkıntı oldu. Oyundan attı, geri geldim. Allah'tan ki videoyu durdurmuşum. Onun için devam ediyoruz buradan. Şimdi bu dar yolları bitirdik abiler. Buradan devam edelim. Şu ileride bir yerler vardı bence. Bir bakalım. Burası kapalı. Buradan şu sağda yol açık mı? Evet. Bir de burayı deneyelim. Aa, gidiyor lan. Harbi gidiyor. Bak şu arkada bir yer var. Hadi ha gayret. Ana buraya kadar çıkıyor. Şuradan geçebilir miyiz? Oraya zaten giriş yasak, çıkış yok işareti konulmuş. Çıkamıyoruz. Buradan bak, buradan geçebiliriz herhalde. Aha, yok. Çarpı görünmez duvar var. Ay senin ben. Ne var ya?
İyi, bu kadar yeter. Buradan dönebiliriz herhalde diye umut ediyorum. Burada da bir yer var. Oraya da girelim. Ondan sonra oy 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 oy. Dorseyi hırpaladık biraz. Güzel yerler var ya. Yollar. Bu illerde de bir yerler var da oraya da bakalım. Olacak diye tahmin ediyorum. Burada kamera var. Buradan devam edelim. <clears throat> Bu ileride bir yer olması lazım. Oraya da bir bakalım, ondan sonra noktalarız videomuzu. Günlük bu kadar diye. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Bakın arkadaşlar, şurayı göstermemek elde değil yani. Hemen oraya girelim. Ben daha önce girmiştim çünkü oraya. Burası değil de diğer taraf. Tünel çıkışı. Buraya bir hemen geliyorum. Volvo'muz bu şekilde arkadaşlar, içi. Bilginiz olsun. Şimdi buradan gireceğiz abi. Bakın göstereceğim yol bu şekilde. Böyle bir U çiziyor. Artık U mu desem O mu desem bilmiyorum. Toprak yol yapmışlar buraya bu şekilde. Bilginiz olsun.
Bakın burası kamp yeri. Burada piknik falan vesaire şeyler yapabiliyoruz. Burayı güzel yapmışlar ama. Güzel düşünmüşler. Şimdi gelip orada noktalayacağım videoyu. Üst tarafta birileri var. Birisi mi var? Birileri mi var artık? Ha, hareket ediyor. Gidiyor yani. Bu şekilde burayı görmeyenler varsa sizlere bu vesile oldum. Hiç bu yolları görmeyen varsa. Umarım güzel bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi gidip oraya park edeceğim. Orada da bitireceğim videoyu arkadaşlar. Evet. Bura mı? Aynen burası. Buraya geri geri yanaşabilirim mesela. Ama işte girebilir miyim? O da var. Bu şekilde gireriz ya, sıkıntı yok. Dere kenarına. Oh! Mangal yapalım burada. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Bizlerle kalın.